Lamartine örneğine bakacak olursak, Lamartine e, mesela İstanbul'u batılı seyyahlar için e, büyülü kılmış yazarlardan bir tanesi. İlk gelenlerden birisi on dokuzuncu yüzyılın başlarında. E, ve yani yazdıklarıyla aslında bir sonraki, daha sonra gelecek işlere şey olmuş, yol göstermiş, bir çeşit kapı açmış. İstanbul her zaman çok popüler, çok istenen, çok ilginç bir yer. Gelmek isteyen, üzerine yazmak isteyen de çok kişi var. E, Lamartine daha da ilginç bir karakter. Çünkü daha sonra e, çok e, nasıl diyeyim, başarılı bir politik kariyeri var. Fransa'da geldiği pozisyon çok önemli. E, Osmanlı ile de ilişkileri hep olumlu. E, hatta birçok sorunda bizim paşalar Lamartine'e bir şekilde ulaşmaya e, çalışıyorlar. Liszt işte Fransız şeyde yolculuğa çıktığında e, onunla da aslında bir görüşüyor. Yani ne yapmak gerekir, kiminle görüşmek gerekir gibi bir karşılıklı etkileşim de var. E, tarihsel romana ne açıdan e, ihtiyaç duyuyoruz? Yani romana ne açıdan ihtiyaç duyuyoruz gibi bir şey bu aslında. Soru bu. E, burada bence ihtiyaçtan öte belli bir bilgi seviyesinde doyuma ulaştığımızda yeni kapılar açmaya çalışıyoruz. Aklıma benim şu geliyor. Bouvard ve Pécuchet diye bir romanı var e, Flaubert'in. Bilmiyorum okudunuz mu? Türkçe'ye Tahsin Yücel Bilirbilmezler diye çevirdi. Hani ismi o yüzden karışmasın diye onu da söyleyeyim. E, bunda iki e, karakter var. Bunlar katip. on dokuzuncu yüzyılda yaşayan katipler. E, katipler ne yapıyordu on dokuzuncu yüzyılda? Kendilerine verilen evrakları çoğaltıyorlar. Yani aslında bir nevi canlı fotokopi makinesi işlevi görüyorlar. Birebir kopyalıyorlar. E, bir parkta, bankta bir araya geliyorlar. İşte e, konuşurken işte şey yaptı, birbirlerinden çok hoşlandıklarını, iki kafadar olabildiklerini fark ediyorlar. Ve hayallerini e, anlatıyorlar. Hayalleri de daha çok kitap okumakla, okudukları kitaplardaki hayata uygulamakla ilgili. E, romanın daha başında bu hayallerini gerçek kılacak bir şey oluyor. İçlerinden birine miras kalıyor ve alıyorlar mirası, bir çiftlik kuruyorlar. Neyse, o romanın uzun uzun detayına girmeyeyim. E, bir noktasında e, şöyle bir şey oluyor. Tarih okumaya başlıyorlar. Yoğun şekilde tarih okuyorlar. E, ve tarih okurken bir, nok- bir yerde tıkandıklarını, yani kendilerini kesmeyen, tatmin etmeyen bir şey olduğunu e, fark ediyorlar. E, bu kafalarını kurcalıyor. Tam o noktada Walter Scott'u ve tarihsel romanı keşfediyorlar. Yani çünkü e, onun içerisinde de o estetiğin, heyecanın e, girebilmesi, yani tarihe aslında e, siyasi olmayan ya da ne bileyim toplumsal olmayan bir anlam da verebilmenin yolunu bulmuş oluyorlar. Tabii her şeyde olduğu gibi onu da tüketiyorlar. Başka konulara geçiyorlar. İşte tarıma geçiyorlar, e, tıbba geçiyorlar. İşte bir adamın bacağını kaybetmesine sebep oluyorlar falan. Ayrı bir roman. Ee, ama biraz oradaki çabaya benziyor. Bu bizim hani tarihi çok daha iyi anlamamız anlamına gelmiyor tarihsel roman. Ee, ama kendi hayatımızı aslında zenginleştirmek için yaptığımız bir şey. Yani günün sonunda bu romanda belki yani on dokuzuncu yüzyılın büyük meselelerine açıklık getirmeyecek. Öyle bir iddiası da yok. Ee, ama okuyana e, hayat deneyimi anlamında bir şey katabiliyorsa e, bence bu fazlasıyla yeterli.